171. hediye. Gavs'tan bahsediyoruz, öyle sıradan adam değil. Arifler bağının çeşmesinin başı münkirlerdir. Bir arifin hizmeti, bereketi, makamının artması, oraya gelen rahmetin başı münkirlerdir, münafıklardır. Meşayihin münkirler vasıtasıyla gördüğü menfaat müritlerinden gördüğünden fazladır. Evliyanın münkirlerden ve münafıklardan gördüğü fayda müritlerinden gördüğünden fazladır. Ben sizden ne fayda gördüm? Dostun kahrı düşmanınkinden fazladır diye boşuna demiyorlar. Uğraş, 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 uğraş. Hastalığını iyileştir, iyileştir. Okursan keyfin gelirse bir Fatiha ne ala. Çoğu zaman da aklına gelmez. Saadatlar dururken buna mı okuyacağım diye. Buranın o saadet de biz çingen şopara mıyız? Puşt. Öyle değil mi canım? Ondan sonra diyorlar hoca küfür ediyor. Değil vallahi bu küfür. Sen küfürü görmemişsin. <laughs> Sen küfürden haberin yok herhalde. Münkirler bütün yaptıkları amelleri dedikodu ederek, iftira atarak, yalan söyleyerek o kamil evliyaya, o meşayihe, hacıya, hocaya, alim zata gönderir. Gönderdikleri yetmez. Bütün ameli olduğu gibi ona gider. Kimi dedikodu ediyorsa, iftira ediyorsa, yalan söylüyorsa yetmediği için üstüne üstlük bu kamil arif zatın ne kadar günahı varsa onu da olduğu gibi alırlar, buna yazarlar münkire. Onun için ondan gördüğümüz menfaat kimseden görmeyiz biz. Boşuna mı Beyazıt Bistami Hazretlerine dediler filan zat seni dedikodu ediyor. Hemen bir tepsi baklava yaptırdı o günün şartlarıyla gönderdi. Allah ondan razı olsun diye. Sevaplarını bana gönderiyor. Ben ona iyilik yapmayayım da kime yapayım dedi. Müritler de şaşırdıydı. Ve ben şahit oldum. Şeyhimin ağzından duydum. Dediler ki efendim filan yerde ben çok kızdım yani niye onu söylüyorlar diyor orada. Fırladı araya birisi, münafığın biri. O dedi senin hakkında küfür ediyor, dedikodu ediyor falan deyince ben üzülmesini istiyordum şeyhi. Şeyh Efendi elhamdülillah, elhamdülillah, Allahu Ekber dedi. Ne iyi insanlar var dedi. Ömür billah çalışıyor çalışıyor hayrını bana gönderiyor dedi. İmkan olsa da onlara bir yemek yedirsek dedi. Onlara bir teşekkür etsek deyince öbür münafık da dondu kaldı. O zannediyordu küfür edecek, bağıracak, çağıracak falan da ortalığı kızıştıracağım zannediyordu. Ondan sonra döndü. Dedi onlar senden daha hayırlı dedi ona. Sen dedi bize günde bir Fatiha okumazsın. Bak dedi o bütün amellerini, hayırlarını bize gönderiyor.
Güzelce de lafı yapıştırıverdi yerine. Evet. 172. hediye. Münkirler ne güzeldir. Gavs söylüyor. Çünkü inkar edilen kişi nefsini onların gözüyle görür de nefsi gözünden düşer. Elbette öyle. Çünkü seven insan sevdiğini kırmamak, incitmemek için gördüğü bir yanlış bile olsa söylemez. Bu iyi bir şey değil. Bu iyi bir şey değil. Ama münkirler, münafıklar 40 senedir beni takip ederler. Başkasından misal vermiyorum, kimse alınmasın diye. Onun için kendimi yani bu hep ben, ben, ben diyor zannetmesin millet. Başkası kırılmasın diye söylüyor. 40 senedir beni takip ederler. Bir kere dinsiz diyemediler, imansız diyemediler, şunu yapmıyor diyemediler, para alıyor diyemediler, şunu diyemediler. Ya o adam iyi adam değil dediler. Ama ne derlerse desinler hep ben onları dinledim. Çünkü düşman en iyi takip edendir. Onları duyayım da onunla nefsimi kontrol edeyim. Eğer o hata bende varsa yapmayayım. Yoksa Allah'ım sana şükürler olsun diyeyim. Onun için diyor Gavs Hazretleri, münkirler ne güzeldir. Çünkü inkar edilen kişi nefsini onların gözüyle gördüğü de nefsi gözünden düşer. Keşke benim halifelerim de benim gibi yapsa Suat Efendi, münkirlerin lafını veya o görenlerin lafını dinlese de hakkında neler dönediğini ona göre nefsini muhasebe etse o da doğruyu daha kolay bulur. Ama milletvekilleri gibi dokunulmazlık sırrını önüne koyarsa kimse ona dokunamaz, eleştiremez. O zaman kimse bilmez. Herkes karşısında alkışlar. Arkasını dönünce anlaşılıyor herhalde değil mi? Mevlüt okumuyor herhalde arkasından. Arkasından okur ondan sonra. Subhanallah. Şimdi burası daha da önemli. Bakın çok hazırladım da yavaş yavaş tatlı tatlı gidiyor. Sizleri de kaşırken yaranız azmasın diye, kanamasın diye dikkat ediyorum. Onun için yumuşak yumuşak kaşıyorum yani. Sonra fazla kaşıdı mıydı? Es tut weh diye başlarsınız bağırma. Es tut weh Almanca ya canım yanıyor, ağrıyor falan demek yani. Hollanda.